Canlarım selam. İki soru serisinin 8. videosuyla gördüğünüz gibi karşınızdayım. Yine sizden gelen iki soru, iki konuyu soruya çevirip sizlerin karşısına tuhaf bir şey oldu. Tam konuşamadım. Demek istediğimi <laughs> anladınız işte. Hep aynı girişi yapmaya gerek yok. İki soru serisinin 8. videosundayız. Yine 7. videoda sizden gelen soruları soruya dökmeye çalıştım. Yine konuşamadım <laughs> farkındaysanız. Evet, 7. videoda ne istemişsiniz? Elif istemiş bu sefer. Elif bayağı kanalın müdavimlerinden, kanalın kapısında <laughs> yatıp kalkanlardan. Elif yorumlarını okuyorum. Seni seviyorum. Elif yazmış. Çoğunuz da beğenmişsiniz. TYT'den eşitsizlik, AYT'den de türev. Size TYT'den güzel bir eşitsizlik sorusu, AYT'den de güzel bir türev sorusu yazmaya çalıştım. PDF videonun açıklama kısmında var. Önce mutlaka kendini size verdiğim sürede deneyin. Yapamazsanız da benden mutlaka izleyin. Yaparsanız da izleyin. Görmüş olursunuz. Bundan sonraki 9. videoda ne çözmemi istiyorsanız onu da videonun açıklama kısmına yazın. Ben bir yerden sonra arkadaşlar size sormamaya başlayacağım. Bütün konuları taradıktan sonra yavaş yavaş kendim biraz sazı elime alacağım. Ama şu anda bu video serisinin daha başında olduğumuz için bizim için 8 videoluk bir seri daha baştır yani. Biz sınava kadar bu işi götüreceğiz. O yüzden şu an sizden gelen istekleri alıyorum. Zaman zaman bazı videolarda sizden istek almayacağım. O yüzden videonun başını, kıçını, sonunu iyi dinleyin yani, tamam mı? Hani ben istek istemem, siz yazarsınız ondan sonra bizim istediklerimiz olmuyor burada <laughs> falan demeyin. Şimdi eşitsizlik ve türev iki sorunun önce ilki yani eşitsizlik sorusu gelsin. Güzel tatlı bir eşitsizlik sorusu, başlayalım. Şimdi canlarım ilk soru bir eşitsizlik sorusu. Güzel bir eşitsizlik sorusu. Hızlı yapılacak bir eşitsizlik sorusu. Yeter ki sorunun size ne sorduğunu anlayın. Anladığınız anda çözeceksiniz. Bu soru şu sorulardan. Hep biz size diyoruz ya, yeni nesil ve çakma yeni nesil. Çakma yeni nesil klasik sorulan bir sorunun içine bir resim koyuyorsun. Yeni nesilmiş gibi davranıyorsun. Halbuki değil. Gerçek yeni nesil için ne diyoruz? Sorunun çözümünde, sorunun şekil sorunun çözümünde mutlaka bir rol almalı. Ama bu rol alma şöyle demek değil. Bazen diyorlar ya, soruyu kapatınca soruyu çözemeyeceksin. O zaman yeni nesil olur. Hayır. Bazen şöyle olur. Bazen soruda verilen hikayeyi daha iyi anlayabilmek için, daha anlamlandırabilmek için bir şekil verilir. ösym bunu da yapar. Yani direkt sorunun şeklinin üstünde bir şey yapmazsınız ama soruda verilen metini matematiksel olarak daha geniş perspektifte ya da direkt nokta atışı düşünebilmek için şeklin size kurguladığı şeyden bir yardım alırsınız. O da yeni nesildir. Haberiniz olsun. ösym öyle de yapar. Mesela burada direkt şeklin üstünde bir şey yapmayacağız ama şekil bize olayın ne olduğunu az çok anlatacak. Bak şimdi.
Bu soru için size verdiğim süre bu arada 2 dakika. Çünkü sorunun hikayesini anladığınız zaman rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Diyor ki arkadaşlar, çok mu yakınlaştırdım? Evet, biraz çok yakınlaştırdım. Biraz bir tık uzaklaştırayım. Aşağıda diyor birinci ve ikinci sırasında bazı kapları görünen alt alta sıralar halinde dizilmiş raflar verilmiştir. Kapların içerisindeki renkleri mavi ve kırmızı olan sıvılar bulunmaktadır. Tamam, yani birinci sırada bak nokta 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 bir sürü dizilmiş. İkinci sırada bir sürü dizilmiş. Birinci sırada toplam 240 litre mavi, 360 litre kırmızı sıvı bulunmaktadır. Zorbay ikinci sıradan itibaren ardışık her sırada bir üst sıradaki toplam kırmızı sıvı miktarını 5 litre, mavi sıvı miktarını da 3 litre azaltıyor. Bakın burada maviden eşit sayıda azalmış gibi gözükebilir ama diğerlerinde ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz. Önemli de değil. Eşit azalması da önemli değil. Önemli olan yukarıdaki mavi toplam sıvı miktarının aşağıdaki mavi toplam sıvı miktarından 3 fazla olması. Yani aşağı doğru 3 azalması. O yüzden toplama bakacağız biz. Mesela bak kırmızıyı biraz azaltmış. Bundan mı dökmüş? İlerideki bir kırmızı mı? Mesela bak aşağıda hiç kırmızı yok. Ama aslında yerlerini de değiştiriyor demek ki. Şekilden bunu da anlıyoruz. Demek ki kırmızılar bu nokta nokta tarafında. Demek istediğimi anlatabildim mi? Yani kırmızıların toplam miktarını azaltıyor arkadaşlar. Yani kap kap düşünmeyeceksiniz bunu, tamam mı? Buna göre kaçıncı sırada ilk defa toplam kırmızı sıvı miktarı toplam mavi sıvı miktarından az olur? Arkadaşlar bakın 360 litre kırmızı, 240 litre mavi var. Kırmızı daha çok ama kırmızıyı daha daha fazla boşaltıyor. Yani öyle bir sıra gelecek ki o sırada artık kırmızı miktar mavi miktarın altına düşecek. İşte o sıra hangisidir diye soruyor. X'inci sıra olsun. X'inci sıra diyorsak şöyle diyeceğiz bak. Birinci sırada 240 litre mavi var. 360 litre kırmızı var. İkinci sıraya geçince 237 litre mavi kalır. 355 litre kırmızı kalır. Üçüncü sıraya geçtiğimiz zaman 234 litre mavi kalır. 350 litre kırmızı kalır. Böyle gidiyor. Yani her seferinde mavilerden 3, kırmızılardan 5 azalıyor toplamda. X'inci sıra dersek o zaman mavilerden yani 240 iken başlangıçta bundan 3x azalacak. Kırmızılar 360'tan da 5x azalacak. İlk kez ne zaman mavi kırmızıdan çok olur ya da kırmızı maviden az olur diye soruyor. Aynı şey. Bu tarafa attım 2x oldu, büyüktür. Bu tarafa attım 360 eksi 240'tan 120 oldu. Buradan x büyüktür 60. Yani 60. sıradan sonraki ilk sırada, yani 61. sırada diyeceğiz direkt, tamam mı? Sorunun ne anlattığını anlayınca çat diye yapılan bir soru. Bence TYT'nin ilk 10 sorusunun içerisinde rahatlıkla karşımıza çıkabilir. Şimdi geldik türev sorusuna. Türev sorusu güzel. Türev sorusu yoruma dayalı. Sizin zorlandığınız yorumlardan bir tanesi. Ters köşeler de var. İyi bir soru.
Şimdi bakın, bir ekstremum sorusu olarak düşünülebilir. F fonksiyonu gerçek, bu arada bu soru için size vereceğim çözüm süresi 4 dakika. Çünkü çok fazla öncül var. F gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon olmak üzere. R'den R'yeymiş yani. Fx eşittir 3. dereceden bir fonksiyon veriliyor. F fonksiyonunun tersi de bir fonksiyon olduğuna göre, bak, F fonksiyonunun tersi de bir fonksiyon olduğuna göre tamam. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 4'tür. F fonksiyonunun en az bir tane ekstremum noktası vardır. F türev fonksiyonunun ekstremum noktası yoktur. F türev eşittir F ikinci türev denkleminin birbirinden farklı iki kökü vardır. İfadelerinden kaç tanesi her zaman doğrudur? Arkadaşlar 3. dereceden bir eğriden bahsediyoruz. Eğer tersi de bir fonksiyonsa bunun için ne diyebiliriz? Demek ki bu fonksiyon hem birebir hem birebir hem de örten. Çünkü birebir ve örten fonksiyonların tersi bulunabilir sadece. Birebir ve örten ne demek? Mesela şöyle bir fonksiyon değil demek ki. Çünkü bu fonksiyon birebir değil. Neden? Tanım kümesindeki iki eleman görüntü kümesindeki bir elemana gidiyor. Bak mesela atıyorum eksi 2 ile 3 aynı anda bu elemana gidiyor. Birebirlik bozuldu. Gitti. Yani böyle bir fonksiyon olmayacak arkadaşlar. Yani birebir ve örten olabilmesi için x eksenini de y eksenini de tek bir noktada kesmesi lazım. Öyle değil mi? Yani y'yi zaten bir noktada kesmesi lazım da y'yi iki noktada kesiyorsa fonksiyon bile olmaz. X eksenini bir noktada kesecek. Şöyle gelecek. Mesela bu fonksiyonu olmaya aday fonksiyon olabilir mesela. Tek bir noktada. Eğer x eksenini iki noktada kesecek forma getirirseniz mecbur aşağı indirmeniz ve birebirliği bozmanız gerekir. Ama bu şu anlama gelmiyor ki burada fonksiyon bir bombe yapabilir. Fonksiyon şurada bir bombe yapabilir. Bombe yaptıktan sonra devam edebilir. Yani şurada fonksiyonun türevi sıfır olabilir. Bilginiz olsun. Türevinin sıfır olduğu bir yer olabilir. Ondan bahsedelim. Tamam mı? Şimdi bakın. Fonksiyonun tersi de bir fonksiyonsa tamam. Tek bir yerde keseceğiz dedik. Peki sizce bu fonksiyonun ekstremum noktası var mı? Böyle bir fonksiyonun ekstremum noktası var mıdır sizce? Yoktur değil mi arkadaşlar? Böyle bir fonksiyonun ekstremum noktası olmaz. Ekstremum noktası türevin işaret değiştirdiği yer. Yani fonksiyonun artanlıktan azalanlığa geçtiği yer. Fonksiyon artanlıktan azalanlığa geçtiği anda birebirliği bozulur fonksiyonun. Yani ekstremum noktası olan bir fonksiyonun birebir olma şansı yok. Dolayısıyla bu fonksiyonun ikinci şıkkı direktman doğru diyebilirim. Yanlış diyebilirim. Fonksiyonun en az bir tane ekstremum noktası vardır diyor. Hayır, bu fonksiyonun ekstremum noktası yoktur. Şimdi 1'e geldim. 1'e bakalım. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 4'tür. Lan ne alaka M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri? Gel şimdi fonksiyonun türevini al bak. F türev x. Madem ekstremum nokta yok. F türev x eşittir 3x kare artı 6 tane x artı m. Bu fonksiyonun türev denklemi değil mi? Tamam. Şimdi bu fonksiyonun demek ki yani bu türevin Birbirinden farklı iki tane kökü yoktur. Neden? Çünkü birbirinden farklı iki tane kökü olursa türevin, bu şu anlama gelir. Diyelim ki bu 3, bu da 5. Türevin birbirinden farklı kökleri. O zaman türevin işaret tablosunda türevin işaret değişmesi anlamına gelir. Türev işaret değiştirirse fonksiyonun ekstremum noktası olur. Fonksiyonun ekstremum noktası olursa birebirliği bozulur. Dolayısıyla bu fonksiyonun türevinin ikinci dereceden denklemin iki tane kökü asla olamaz. Hiç kökü olmazsa olur, işime gelir. Çünkü bu türevin hiç kökü yoksa işaret tablosu şöyledir arkadaşlar. Hiç kökü yoksa x karenin katsayısı pozitif olduğu için hep artı gider. Türev hiç işaret değiştirmez. Türev işaret değiştirmediği için de birebirlik bozulmaz. Tamam? Yani fonksiyonun ekstremum noktası bulunmaza çıkıyor bu. Ama bak tamam, bunu yapalım. Bu ne demek? Delta küçük sıfır demek değil mi? Bir fonksiyonun ikinci dereceden bir fonksiyonun eğer reel kökü yoksa o zaman delta sıfırdan küçük. Peki ben şunu yaparsam bak 36 eksi en çok Tonga'ya düştüğünüz yer burası. 4 çarpı 3 çarpı m küçüktür 0. Ne yaptım? Deltasını sıfırdan küçük bıraktım. Attım öbür tarafa 12m büyüktür 36. Buradan m büyüktür ne oldu? 3. O 3'ten büyük alabileceği en küçük tam sayı değeri 4. Burada da zaten 4'ü vermiş. Hop doğru diye yapıştırıyorsun. Halbuki bu ikinci dereceden fonksiyonun yani fonksiyonun türevinin çift kat kökü olsa ne olur? O da birebirliği bozmaz. Çünkü çift kat kök olduğu zaman da türev işaret değiştirmez. Diyelim buranın bu türevin, fonksiyonun türevinin çift kat kökü 5 olsun. Abi 5 çift kat olduğu için artıyla başlar artıyla gider. Türev işaret değiştirmediği için burada ekstremum nokta yoktur. Türevin çift katlı kökünde ekstremum nokta yoktur arkadaşlar. Bağıra bağıra 90 günde AYT'de bunu söylemiştim size. Dolayısıyla türevin çift katlı kökünde ekstremum nokta yoksa ekstremum nokta bozuyordu birebirliği. Dolayısıyla bu fonksiyonun çift kat kökü de olabilir. Yani deltası sıfırdan küçük de olabilir, sıfıra eşit de olabilir. Yani delta küçük eşit sıfır olacak. 12m büyük eşit 36 olacak. M büyük eşit 3 olacak. Yani m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 4 değil 3 olacak. O yüzden bir doğru değil yanlış olacak arkadaşlar. Çok dikkat edin. Tamam mı? Şimdi 3'e geldik. F türev fonksiyonunun ekstremum noktasından bahsediyor. Bakın artık benim için fonksiyon şu, f türev bu. Bunun ekstremum noktası yoktur diyor. Lan ne demek yok bunun ekstremum noktası? Bu bir parabol. Bu bir parabol. Bu tamam, bu deltası sıfırdan küçük eşit mi? Delta sıfırdan küçük eşit olan bir parabol. Delta sıfırdan küçük eşit. Ya x eksenine teğet ya da x eksenini kesmiyor. Ama hiç fark etmez. Sonuçta kesmiyor da olsa mesela x eksenine teğet diyelim 5'te. Bu nasıl ekstremum noktası olmaz? Bak ekstremum nokta işte türevin işaret değiştirdiği yer. O fonksiyonun artanlıktan azalanlığa geçtiği yer. Parabolik bir ifadenin ekstremum noktası olmama şansı yok ki ama bak işte gördün mü? Dolayısıyla f türev fonksiyonunun yani 3x kare artı 6x artı m'nin ekstremum noktası vardır arkadaşlar. Bu da gider.
Buna geldik. F türev eşittir f'in ikinci türevi denkleminin birbirinden farklı iki tane reel kökü, birbirinden farklı iki tane kökü vardır diyor. Şimdi zaten f'in türevi denklemi şurada duruyor. Bir daha türevini alalım. İkinci türevine ulaşalım. F'in ikinci türevinde x eşittir 6x artı 6. Değil mi? Bunları birbirlerine eşitleyelim o zaman. 3x kare artı 6x artı m, bu f'in türevi eşittir 6x artı 6. Bu da f'in ikinci türevi. Bunlar birbirlerini götürdüler. Ha, bunu çözmemizi istiyor. Bir kök diyorsa çözmemizi istiyor. M sabit sayı. At karşı tarafa. 3x kare eşittir 6 eksi m. Her iki tarafı 3'e bölersen x kare eşittir 6 eksi m bölü 3 geldi. Şimdi bak. Bak şimdi. Bu x kare eşittir 6 eksi m bölü 3. Eğer bu 6 eksi m bölü 3'ün sonucu eksi çıkarsa x kare negatif bir sayıya eşit olamayacağı için bu denklemin hiç kökü yoktur. Reel kökü. Eğer x kare eşittir pozitif bir sayıya eşit çıkarsa bir artılı bir eksili olduğu için iki tane reel kökü vardır. Birbirinden farklı iki reel kökü vardır diyor. 6 eksi m bölü 3'ün ne olduğunu çözebilir miyiz? Ona bakacağız. Şimdi m büyük eşittir 3 diyor arkadaşlar. M büyük eşittir 3. M burada kaç olabilir? Şimdi m 3 olursa eyvallah bak. 6 eksi 3 3. 3'e böldüm 1. X kare 1 ise x1 x eksi 1. İki farklı reel kökü var. Ama ya m 6 ise? O zaman 0 bölü 3 0. X kare 0 ise x eşittir 0. Çift kat kök. Birbirinden farklı değil, birbiriyle aynı kök çıktı. M'ye gidip burada 10 seçerseniz eksi 4 bölü 3 olur x kare. Negatif bir sayıya eşit olamaz bir sayının karesi. Hiç kök olmaz. Yani m'nin değerlerine göre dördüncü öncülün kök durumu değişir. Birbirinden farklı iki kökü de olabilir. Birbiriyle aynı iki kökü de olabilir. Hiç kökü olmayabilir. Bu m'nin durumuna göre değiştiği için bu da her zaman doğru değildir. Sıfır tanesi her zaman doğrudur olacak arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir soru bu da. Böyle bir bize en azından türev, ekstremum nokta, birebir örten fonksiyon, ikinci dereceden denklem, parabol her şeyle alakalı bir yorum yaptırdı. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. İkisini de yapan arkadaşlarımı da öpüyorum. En az bir tanesini yapan arkadaşlarımı daha çok öpüyorum. Hiçbirisini yapamayan arkadaşlarım sizi de öpüyorum yavrum. Siz şey misiniz yani? İkisini de yapamadın ne olacak? Hoca bile soru yapamıyor. Benim de soru yapamadığım oluyor. Başka hocanın da soru yapamadığı oluyor. Ne olmuş iki tane soru yapamadıysan? Önemli olan anladın mı? Anladın. Yarın sınavda çıkarsa yapar mısın? Yapamazsın. <laughs> Yaparsın. O benim için önemli. Tamam mı? 9. yani iki soru serisinin 9. videosunda ne çözmemi istediğinizi yazarsanız sevinirim ama isterseniz güzel olur bakın. Bir 7'de limit çözmüştük. 8'de türev çözdük. 9'da da güzel bir AYT için integral sorusu çözsek aslında güzel olur. Şimdi sizi etkilemiş gibi olmayayım ama integral güzel gider arkadaşlar. TYT'deki konuyu size bırakıyorum. Hangisini istiyorsanız çözebilirim. O da ama onda da şöyle yapabilirsiniz. <laughs> O zaman hocam sen seç de çöz değil mi? Yok, ben yine sizden geleni yapacağım ama mesela TYT kısmında biraz böyle kümeler, mantık, o soruları biraz böyle şeye atıyorlar biraz. Hani zaten yapılır falan diye ama gerçekten oradan da çok kaliteli sorular çıkıyor. Hani oradan da belki bir soru olabilir diye düşünüyorum ama bilemiyorum yani. O mevzu yine sizde. 9. videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.